Evet. 1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Benim adım Mustafa Ağrılı.
Ağrılı, evet. Kaça gidiyorsun Mustafa?
4'e.
Mustafa?
37.
37. Bitiş kelime sayın.
120.
120.
100, 120.
120.
Evet, başlangıç anlama oranın kaçtı eğitime başlamadan evvel?
25, %25.
%25. Şimdi de %75. Değil mi Mustafa?
Evet.
Evet. Peki eğitim sana ne kazandırdı Mustafa? Anlat bakalım.
Eskiden anlayamıyordum, artık anlayabiliyorum. Eskiden kitap okumaktan yani üşeniyorum, korkuyordum.
Şimdi
Artık korkmuyorum yani istediğimi yaparım.
harikasın.
Yapıyorum.
Harikasın. Evet Nurcan Hanım, eğitim Mustafa'ya neler kazandırdı? Siz velisi olarak evet, uzun soluklu bir eğitimden çıktık.
Eğitim.
Evet.
Evet, aslında Mustafa özetledi. Daha öncesinde kitap denince Mustafa büyük bir korku yaşıyordu. Şu anda o korkusu gitti, bu bile yeterli bizim için.
Evet. Süper. Evet, disleksi öğrencisi olarak özellikle disleksi çocukları olan veliler sizi dikkatli bir şekilde dinleyecekler. İlk başta tabii çok tereddütleriniz oldu. Hocam bize nasıl katkı sağlayacak mı falan diye sorularınız oluyordu. Nasıl peki? Yani okuma bakımından hayatında ne gibi değişiklikler oldu Mustafa'nın?
Şöyle, dislekside de zaten çocukların en çok yaşadığı şey bu okumadaki o sıkıntıdan dolayı okumada bir korku oluşuyor okumaya karşı.
Evet.
Bunu yenmek zaten o eğitim yerlerinde de verilen en önemli bilgi o, her zaman bu söyleniyor. O korkuyu yenmesi lazım. Yendikten sonra çocuk kendisini geliştirir, okuya okuya geliştirir. Burada da bu oldu. Şu an ben kitap oku dediğimizde evet okuyacağım demesi büyük bir gelişme, bir disleksi sorunu olan bir çocuk için.
Evet, evet. Teşekkür ederim video için. Çok sağ olun. Sizin gibi özellikle veliler bu videolar sayesinde çocuklarına bu eğitimi aldırtacaklar ve bu vesileyle de onlar da bu eğitimden fayda sağlayıp okuma korkularını belki de yenmiş olacaklar. Evet, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi günler, sağ olun.